Ah, hava da ne kadar güzel değil mi Nuri ya? Vallahi insanın böyle yasakları kırası geliyor be Nuri. Ay ne diyorum Nuri biliyor musun ya? Biz böyle hiç böyle düzene baş kaldırmadık. Hiç yasakları yıkmadık biz ya Nuri. Var mısın böyle zincirlerimizden kopmaya, yasakları yıkmaya var mısın? Ne dersin? Çıkalım mı dışarıya ya? Her şeyi arkamızda bırakıp atalım mı giyindiğimizi sokaklara? Ne dersin Nuri? Heh, hadi be ya Nuri. Vallahi ne güzel olur ya. Gerçekten bir maceramız olur seninle ya. Hiçbir anımız yok seninle ya Nuri. Ne? Akşama ne mi yiyecek? Vallahi Nuri zıkkımın kökünü yerik herhalde. Elinin körü diyeceğim ama zıkkımın kökünü bulamazsak birbirimizi yerik Nuri. Sen beni yersin, ben de seni yerim Nuri. Ne dersin? Hı? Karnımızı doyururuk.